Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle onuncu sınıflar ikinci dönem birinci kimya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Aerosol ve kolloid açıklayıp bu karışım türlerinin her birinden örnek veriniz denilmekte. Hemen gelin birlikte açıklayalım. Aerosolün tanımına nasıl diyebiliriz? Şu şekilde söyleyebiliriz. Bir katının veya sıvının gaz ortamı içerisine dağılmasına biz aerosol karışımlar demekteyiz. Bir katının veya sıvının gaz ortama dağılması arkadaşlar. Gaz ortamı içerisine dağıldığı heterojen karışımlarda diyebiliriz. İçerisine dağıldığı karışımdır, karışımlar şeklinde ifademizi söyleyebiliriz. Örneklerine gelecek olursak ilk olarak dumanı verebiliriz, sisi ve spreyi verebiliriz. Duman, sis ve spreyler birer nedir? Aerosol karışımlardır arkadaşlar. Kolloide gelecek olursak bu da bir maddenin sıvı içerisinde asılı kalmasıyla oluşan heterojen karışımlardır. Bir maddenin sıvı içerisinde kalmasıyla oluşan heterojen karışımlardır. Ne demekteyiz bunlara? Kolloid karışımlar demekteyiz. Örnekler verecek olursak ilk olarak sütü verebiliriz. Sütün üstünde kaymağın durması kolloid karışımlara örnektir. Bulutları verebiliriz arkadaşlar. Tereyağını verebiliriz. Ve son olarak da şampuanları verebiliriz. Şampuanlar da kolloid karışımlara örnektir. İkinci sorumuza geçebiliriz. İkinci sorumuz çok güzel bir soru. Dikkat etmekte fayda var. Yukarıda verilen çözeltilerin aynı ortamda kaynama noktalarını ve donma noktalarını küçükten büyüğe doğru karşılaştırınız denilmekte. Bu sorumuzu yapabilmek için öncelikle derişimlerimizi bulacağız. Kütlece derişimleri bulacağız. Yani yüz mililitre sudaki çözünen tuzu bulacağız. Sodyum klorürü bulacağız. Onu da nasıl yapacağız? Oran orantı yaparak sağlayabiliriz. altı yüz mililitrede altmış gram çözünüyorsa yüz mililitrede ne kadar çözünür? altı gram çözünür. Çünkü altı yüzü altıya böldük. O zaman altmışı da altıya böldüğümüzde on olarak buluruz. Hemen düzel-, düzeltelim. yüz mililitrede de on gram tuzun çözüneceğini söyleyebiliriz. Burayı bölüyorsak burayı da böleceğiz. Bu şekilde oran orantı yapabilmekteyiz arkadaşlar. Buraya bakalım. yüz mililitrede direkt beş gram çözünüyormuş. Direkt bunun, e, kütlece derişimi yüzde beştir diyebiliriz. Yani kütlece değil, yüz mililitre suda beş gram sodyum klorür çözünmekte. Çözünürlüğünü söyleyebilmekteyiz. Ardından üç yüzü üçe böleriz. kırkı da üçe böleriz. O zaman yüz mililitre suda kırk bölü üç gram sodyum klorür çözünmektedir.
Bunu da şöyle yapacağız. on beş gramda yüz elli gram suda on beş gram sodyum klorür çözülmekte ise yüz gramında e, ne kadar, yüz mililitre suda ne kadar e, sodyum klorür çözünebilir diye bilmek için yüzle çarpacağız ifademizi ve buradan da yüzde on olarak söyleyeceğiz. Yani ilk ifademiz de aynı olacaktır. Bunların kaynama noktalarını kıyaslayacak olursak kaynama noktası için şunu söylememiz gerekiyor. Ne kadar derişimimiz yüksek olursa, çözünürlüğümüz ne kadar yüksek olursa o kadar kaynama noktamız da yüksek olacaktır. Bir doğru orantı söz konusu arkadaşlar. Burada en yüksek çözünürlüğe sahip üç numaralı kabımız olacaktır. Çünkü kırk bölü üç ondan büyük olacaktır haliyle. O yüzden üçü bir yazalım. üçün kaynama noktası büyüktür. Ardından onları söyleyebiliriz. bir ile dördü söyleyelim. bir eşittir dört diyeceğiz. Çünkü birbirlerine eşit olduklarından dolayı bir eşittir dört, o da büyüktür iki şeklinde söyleyebiliriz. Donma noktası da bunların tam tersi olacaktır. Çözünürlüğümüz ne kadar yüksek olursa, derişimimiz ne kadar yüksek olursa arkadaşlar donma noktamız da o kadar düşük olacaktır. Ve buradan küçükten büyüğe demiş. Biz büyükten küçüğe yaptık. Bunun tam tersini yazacaksınız. O yüzden bir fark olmayacaktır arkadaşlar. Zaten büyük ihtimalle büyükten küçüğe doğru sıralayınız denilir. Sıralamaya dikkat edersiniz. Bunun tam tersini yazarsınız. Biz büyükten küçüğe doğru bu şekilde sıralamış olduk. O pek önemli değil. Siz sorunuza dikkat edersiniz. Donma noktasına gelecek olursak donma noktası da kaynama noktasının tam tersi olacaktır. O yüzden iki büyüktür, bir eşittir dört diyeceğiz. O da büyüktür üç şeklinde ifademizi söyleyeceğiz. Ne demiştik? Derişimimiz ne kadar fazla olursa donma noktamız da o kadar düşük olurdu. Ters orantıya sahipti. Kaynama noktasıyla ise doğru bir orantı söz konusuydu derişim hakkında. Üçüncü sorumuz yüz gram yüzde on beşlik ve elli gram yüzde onluk şeker çözeltisi karıştırıldıktan sonra çözeltiye yirmi gram şeker ve otuz gram su ekleniyor. Buna göre oluşan son çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır diye sorulmakta. Böyle sorularımızı öncelikle şeker ve suyu ayırarak arkadaşlar çözeltideki şeker ve suyu bularak gelin birlikte yazalım. Toplam kütlemiz yüz grammış. yüzde on beşi neymiş? Şekermiş. yüzde on beşini bulalım. yüz çarpı on beş bölü yüz diyoruz. Buradan on beş gram şekerin olduğunu söyleyebiliriz. İlk ifademizde on beş gram şeker vardır. Toplamı yüz gram olduğu için de seksen beş gram da suyun olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir dursun. Ardından elli gramlık yüzde onluk bir şeker çözeltisi daha karıştırılmaktaymış, eklenmekte. Gelin bunu da bulalım.
elli çarpı on bölü yüz diyoruz. Buradan da beş gram şekerin olduğunu ve kırk beş gram da suyun olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bir kalsın. Ardından çözeltiye yirmi gram şeker ve otuz gram su eklenilmekteymiş. E, ve bizden son durumdaki bu karışımın kütlece yüzde oranı istenilmekte. Gelin birlikte öncelikle buradaki şekerleri ve suları bir toplayalım. on beş gram şekerimiz burada, beş gram şekerimiz de burada. Toplamda yirmi gram şekerimiz var. Ve toplam çözeltimizin miktarı ne kadar olacaktır? yüz gram burası, elli gram burası, yüz elli gram da burası gelmekte. Ardından ne deniliyor? yirmi gram şeker ve otuz gram su ekleniyor. yirmi gram şekeri buraya ekleyelim. Ve otuz gram suyu da çözeltimizin toplamına ekleyeceğiz. Ve çözeltimizin toplamına bu yirmi gram şekeri de ekleyeceğiz. Yani buraya direkt artı yirmi artı otuzdan elliyi ekleyeceğiz. Ve buradan da kırk bölü iki yüz gelecektir. Bunu da yüzdeye vurduğumuzda yüzde yirmilik bir çözeltinin oluşacağını söyleyebiliriz son durum için. Cevabımız yirmi. Dördüncü sorumuz, doymamış şeker çözeltisinin kaynama noktasını düşürmek için işlemlerinden hangileri yapılabilir? Kaynama noktasını düşürmek için ne yapmalıyız? Derişimi de düşürmeliyiz arkadaşlar. Eğer derişim düşerse kaynama noktası da düşecektir. Buradaki ifadelerden hangisi de derişimi düşürecektir onu düşünmek lazım. Saf su eklersek su miktarı arttığından dolayı ne olacaktır? Derişimimiz düşecektir ve derişimimizin düşmesi de kaynama noktasını düşürecektir. bir var. ikiye bakalım. Şeker ekleyerek çözme. Şeker eklediğimizde doymamış bir şeker çözeltisi olduğundan dolayı derişimimiz artacak ve derişim arttıkça da kaynama noktası da artacaktır. ikiyi alamayız. üçte su buharlaştırma verilmiş. Su buharlaştırdığımız zaman da derişimimiz artacaktır. Derişimin artması da kaynama noktasını arttıracaktır. O yüzden üçü de alamıyoruz. Cevabımız sadece bir gelmektedir. Beşinci sorumuz. Hacimce yüzde ellilik kırk mililitre metil alkol su çözeltisinde kaç mol metil alkol bulunur denilmekte. Bu sorumuzu yapabilmek için öncelikle arkadaşlar hacimce alkolü bulacağız. Ha, alkol kaç hacimli verilmiş onu bulacağız. kırk mililitre bizim toplam çözeltimizin hacmiymiş ve yüzde ellisi de metil alkole aitmiş. Buradan bir işlem yapacak olursak yirmi mililitrenin ne olduğunu söyleyebiliriz? Metil alkol olduğunu söyleyebiliriz. Bizden istenilen metil alkolün kaç mol olduğudur. Onu bulabilmek için de şimdi de yoğunluğumuzu kullanacağız. Yoğunluğumuz neydi? D eşittir M bölü V. Yoğunluk birim hacimdeki kütle miktarı demekti. M bölü V olarak bulunmaktaydı. Kütleyi hacme bölerek bulmaktayız. Ve buradakileri kullanarak da bize zaten yoğunluk verilmiş. Buradan neye ulaşacağız?
Metil alkolün kütlesine ulaşacağız. Yoğunluğumuz sekiz bölü on verilmiş, eşittir. Kütlemizi bilmiyoruz, M diyelim. Hacmimiz ise burada bulduk. yirmi mililitre denilmekte. Buradan kütlemizi bulacağız. Gördüğünüz gibi iki katı olduğu için burası da iki katı olacaktır. Ve kütlemizi on altı gram olarak bulduk. Ve bizden son istenilen kaç mol olduğudur. on altı gram metil alkol kaç moldür diyecek olursak metil alkolün bir molü gördüğünüz gibi otuz iki gramdır. O zaman on altı gram da sıfır virgül beş mol etmektedir. Cevabımız sıfır virgül beş. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kısa hatırlatmamızın ardından altıncı sorumuza devam edebiliriz. Aşağıdaki karışımları ayrı ayrı elde etmek istiyorsak hangi ayırma tekniklerini kullanırız? Kutucuklara yazınız denilmekte. İlk ifademiz kanın saflaştırılması olarak veriliyor. Kanın saflaştırılması nasıl oluşmaktadır? Diyaliz makinesiyle oluşmakta. O yüzden de ayırma tekniğine diyaliz diyebilmeliyiz. Tuz şeker karışımını nasıl ayırabiliriz? Onu da ayrımsal kristallendirme yöntemiyle ayırabiliriz. Açıklayalım birazdan. Ayrımsal kristallendirme yöntemi olacaktır. Neyden yararlanılır? Burada çözünürlük farkından yararlanılmaktadır. Çözünürlük farkı, tuzla şekerin çözünürlükleri farklı olduğundan dolayı çözünürlük farkı sayesinde ayrımsal kristallendirme yaparak tuz ve şekeri birbirinden ayırabiliriz. Alkol ve su karışımına gelecek olursak bunları ayırmak için de ayrımsal damıtma yöntemini kullanacağız. Ayrımsal damıtma yöntemi. Burada da neyden faydalanılır? Kaynama noktası noktalarının farklı olmasından kaynama, kaynama noktalarının farklı olmasından e, kullanılmaktadır arkadaşlar, sağlanmaktadır. Kaynama noktaları farklı olduğu için alkol ve suyun bu şekilde birbirlerinden ayrılabilirler. Talaş ve kumu ayırmak istiyorsak da yüzdürme yöntemini yapabiliriz. Yüzdürme yönteminde de yoğunluk farklarından yararlanılmaktadır. Yoğunluk farkı, talaşın ve kumun yoğunluğu farklı olduğu için yüzdürme yaparak, yani bu karışımımıza su dökerek arkadaşlar onları ayırabiliriz. Su döktüğümüzde talaşın yoğunluğu daha az olduğu için üste çıkacaktır. Kum alta dibe çökecektir. Ve bu sayede de süzme işlemi de yaparak, yani elimize bir süzgeci alarak talaş, üstteki talaşı alabiliriz. Sonra suyu da döktüğümüzde elimize kumu da alabiliriz. Yani ikisini de birbirinden ayırmış oluyoruz. yedi. sıfır virgül dokuz mol H iki S O dört çözeltisi ile sıfır virgül dört mol alüminyum hidroksit çözeltileri karıştırılıyor. Hangi maddeden kaç mol artar denilmekte? Ve B şıkkında da tam nötralleşmesi için hangi maddeden kaç mol daha eklenmelidir deniliyor. Bu sorumuzu yapabilmek için öncelikle buradaki asit baz tepkimemizi yazmamız gerekmekte.
H iki S O dördü yazalım. Bu nedir? Bu asittir. Bazımızı da yazalım. Alüminyum hidroksit de bizim bazımızdır buradaki. Ve bunların sonucunda ne oluşacaktır arkadaşlar? H iki O su oluşacaktır bir ve bir de alüminyum iki S O dört üç oluşacaktır. Bunlar oluştuktan sonra gelin bunlar bir denk mi ona bakalım. Bunların denkleştirmesini sağlayabilmek için öncelikle hidrojen sayılarına bakabiliriz veya alüminyum sayılarına bakalım. Kükürt sayılarına da bakabiliriz. Burada üç tane kükürt var. Burada bir tane kükürt var arkadaşlar. O yüzden burayı üç ile çarpmalıyız kükürdü elde edebilmek için. Burayı çarptık. Ardından alüminyum burada iki tane var. Burada bir tane var. O zaman burayı da iki ile çarpalım. Hidrojenlere de bakalım. Burada kaç hidrojen var? altı hidrojen burada. üç, altı hidro-, hidrojen de burada. Burada toplamda on iki hidrojen var. Burada iki hidrojen olduğu için burayı da altı ile çarparak ifademizi yapabiliriz. Tepkimemizi denkleştirdik. Tepkimeyi denkleştirdikten sonra A öncülüne bakalım. Hangi maddeden kaç mol artar deniliyor. Şimdi sıfır virgül dokuz mol H iki S O dört var elimizde. sıfır virgül dört de alüminyum hidroksit var. Şimdi burada sınırlayıcı olan hangisidir? Tabii ki de alüminyum hidroksittir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki katına çıkmış. Bu üç, üç katına çıkmış. Katlardan en düşüğü alıyoruz. O yüzden, e, sıfır virgül dört mol alüminyum hidroksitin hepsi tükenecektir. Ve orantı yapacak olursak gördüğünüz gibi sıfır virgül iki katı. Buranın sıfır virgül iki katını aldığımızda sıfır virgül altı mol H iki S O dördün kullanılacağını söyleyebiliriz. Toplamda elimizde olan sıfır virgül dokuz molden sıfır virgül altı molü çıkardığımızda geriye kaç mol kalmakta? sıfır virgül üç mol artmakta kalmakta. Hangi maddeden? H iki S O dörtten diyebiliriz. Devam edelim. B'de tam nötralleşmesi için hangi maddeden kaç mol daha eklenmelidir deniliyor. Şimdi hangi maddeden ne kadar artmıştı? sıfır virgül üç mol H iki S O dörtten artmıştı. Peki biz bu H iki S O dördü, e, nötralleştirebilmek için neye ihtiyacımız var? Tabii ki de alüminyum hidroksite ihtiyacımız var. Ve bu denkleme göre bakın iki mol alüminyum hidroksite üç mol H iki S O dört girmekte. O zaman biz ne diyeceğiz? sıfır virgül üç mol H iki S O dörde kaç mol alüminyum hidroksit girmeli diyeceğiz. Buradan da oran orantı yapacak olursak üç x eşittir altı bölü on gelmektedir. Buradan da içler dışlar çarpımı yapalım. altı eşittir otuz x'ten x'imizi buradan bir bölü beş olarak söyleyebiliriz. Bu da nedir? iki ile çarptığımızda sıfır virgül iki moldür. sıfır virgül iki mol neye ihtiyacımız var? Burada arta kalan H iki S O dörttü. Neye ihtiyacımız var nötralleşmesi için? Alüminyum hidroksite, alüminyum O H üçe ihtiyacımız var. Kaç mol daha eklenmeli? sıfır virgül iki mol alüminyum hidroksit eklenmelidir.
Sekizinci sorumuz, bize bazı oksitler veriliyor. Bu oksitlerin asidik oksit mi, bazik oksit mi yoksa nötr oksit mi, oksit mi olduklarını yazmamız isteniliyor. Öncelikle bunları ifade edecek olursak neyi söyleyebiliriz? Ametallerin oksitleri nedir arkadaşlar? Asidik özellik taşımaktadır. Ve ardından metallerin oksitleri de ne özellik taşımakta? Bazik özellik taşımaktadır. Bunu kesinlikle bilmekte fayda var. Ve ayrıyeten ametallerin oksitlenmesinde eğer oksijen sayısı eşitse ametal sayısına veya daha azsa arkadaşlar o oksit için nötr oksit dememiz gerekiyor. Nötr oksiti de böyle söyleyebiliriz. C O'ya bakacak olursak karbon burada nedir? Karbon ametaldir ve ametallerin oksitlenmesine asidik demiştik. Bir de neye bakmamız gerekiyor? Oksijen sayısıyla ametal sayısına bakmamız gerekiyor. Burada oksijen sayısı ametal sayısına eşit olduğundan dolayı direkt buradaki ifademize nötr oksit dememiz gerekmekte. Çünkü oksijen sayısı daha fazla olacaktır ametal sayısından. Olursa eğer o zaman asidik dememiz gerekiyordu. Asidik oksit diyebilirdik ama eşit olduğu için nötr oksittir. S O üçe geçebiliriz. Burada bakmamız gereken kükürdün ametal mi yoksa metal mi olduğuna karar vermek. Kükürt nedir? Ametaldir ve ametal olduğu için arkadaşlar ametalin oksidi ne olacaktır? Asidik oksit olacaktır. Eğer oksijen sayısı ametal sayısından fazla olursa. Buraya da ne diyoruz? Asidik oksit diyoruz. C O'ya bakacak olursak kalsiyum oksite baktığımızda arkadaşlar kalsiyum nedir? Bir metaldir ve metallerin oksidi de direkt nedir? Oksijen sayısına bakmaz, bakmaksızın bazik oksittir. Burada oksijen sayısına sadece ametallerin oksitlerinde bakmaktayız. Dokuzuncu sorumuzda da benim dediklerim anlatılmakta ve yine asit mi yoksa baz mı olduğuna karar vermemiz istenilmekte. S O üç bir daha sorulmuş. Ne demiştik burada? Asidik oksit demiştik. Asidiktir diyelim. C O ikiye bakacak olursak kar-, burada da arkadaşlar karbonun ametal mi yoksa metal mi olduğuna karar verelim. Karbon ametaldir ve ametallerin oksitleri neydi? Asidikti. Ve neye bakıyorduk ayrıyeten? Oksijen miktarına. Oksijen miktarı ametalden fazlaysa asidik diyorduk. Gördüğünüz gibi fazla, o zaman bu asidiktir. Burada bakın eşit olduğu için nötr oksit dedik. Eğer ametal sayısı fazla olsaydı gene oksit, nötr oksit diyecektik. S O ikiye bakacak olursak kükürt ametaldir ve oksijen sayısı da ametalden fazla, o yüzden asidiktir.
Alüminyum, buraya bakacak olursak alüminyum metaldir ve metallerin oksitleri baziktir. Buraya bazik veya bazla diyebiliriz. Sodyum oksitteki sodyum metal olduğundan dolayı direkt buraya da bazik özellik gösterir diyebiliriz. onuncu sorumuza geçelim. Kütlece yüzde kırklık X gram potasyum nitrat çözeltisi ile kütlece yüzde yirmilik dört yüz gram potasyum nitrat çözeltisi karıştırılıyor. Karışıma otuz gram potasyum nitrat daha eklenip otuz gram su buharlaştırılıyor. Son durumda karışım kütlesi yüzde otuz beşlik olduğuna göre başlangıçta verilen yüzde kırklık çözeltide X kaç gramdır denilmekte. Öncelikle kolaylık olması açısından buradaki X yerine biz on x diyelim ve bu x'i on x olarak alalım arkadaşlar. Bu kolaylık neden dolayı olacaktır? Kütlece yüzde kırklık denildiği için elimize bir tam sayı geçecektir kesir yerine. Ardından kütlece yüzde kırklık deniliyor ya, orada ne kadar potasyum nitrat var onu bulacağız arkadaşlar. Onun için de on x'i kırk bölü yüze çarpacağız ve buradan dört x K N O üç gelmekte. O zaman toplam on x olduğu için de altı x'te suyun olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir kalsın. Ardından ne eklenmekte bir de? yüzde yirmilik dört yüz gram K N O üç çözeltisi eklenilmekte. Bunun da gelin birlikte çözünenin ve çözelti çö-, çözücüyü bulalım. Burada da dört yüz gramla yirmi bölü yüzü çarpacağız. Ve buradan da seksen gram K N O üçün olduğunu ve üç yüz yirmi gram da suyun olduğunu söyleyebiliriz. Bu da kalsın. Ardından ne yapılıyor? Karışıma otuz gram K N O üç daha eklenip otuz gram da su buharlaştırılıyor. Gelin birlikte bunları da ifade edelim. Öncelikle K N O üç dört x artı seksen gram K N O üç bir de otuz gram daha eklenilmekte. Artı otuz diyelim, bölü diyoruz. Sulara gelecek olursak altı x suyumuz, burada üç yüz yirmi gram suyumuz. Zaten buradaki payda kısmına çözeltinin toplam kütlesini yazacağımızdan dolayı hepsini toplamamız gerekmekte. on x diyoruz, ardından artı dört yüz diyoruz ve sonra karışıma bir de ne eklemiştik? otuz gram K N O üç ekleyip otuz gram da su buharlaştırmıştık. Toplamda, e, kütlece değişimin olmadığını söyleyebiliriz. otuz gram ekledik, otuz gram çıkardık. Çözelti kütlemiz gene aynı kalmış oldu. Bu neye eşit? Neye eşittir arkadaşlar? yüzde otuz beşlik denildiğinden dolayı otuz beş bölü yüze eşittir. Buradan ifademizi düzenleyecek olursak dört x artı yüz on bölü on x artı dört yüz eşittir otuz beş bölü yüzdür. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört yüz x artı iki sıfırımızı ekledik. on bir bin oldu, eşittir. üç yüz elli x artı otuz beşi dört ile çarptığımızda yüz kırk gelecektir. yüz kırk on dört bine eşittir. Buradan x'leri bir tarafa atacak olursak elli x eşittir. on bir bini de karşı tarafa atalım. üç bin kaldı. Buradan da sıfırları sadeleştirdiğimizde x'imizi kaç olarak söyleyebiliriz? altmış olarak söyleyebiliriz. Bizden istenilen on x'in kaç gram olduğudur. O zaman altmış ile de onu çarptığımızda altı yüz gramlık bir, e, x, x'imizin yüzde kırklık altı yüz gramlık bir potasyum hidro, potasyum nitrat çözeltimizin olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız altı yüz ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.